Prime Elegance Geçitkale projemizde bireysel tapulu hissedar olma fırsatı sizleri bekliyor. Toplam elli yedi hissedarın bulunduğu dokuz bin yüz yetmiş dört metrekare büyüklüğündeki imarlı arsamızda fasıl doksan altı arsası üzerine inşa edilebilir üç yüz yetmiş adet daire ile size modern ve konforlu bir yaşam sunuyoruz. Projenin daire seçenekleri arasında bir artı sıfır, bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir bulunmaktadır. Arsa hisselerimiz iki nokta iki emsale sahiptir ve Noyanlar Olea projesine sadece iki yüz seksen metre mesafededir. Birinci etap proje dairelerin topraktan satışı tamamlandı. Temelleri dökülüyor. bir artı bir dairelerin başlangıç fiyatı altmış bin sterlindir. iki bin yirmi üç yılında kazandıran arazi yatırımlarının önemini ve projemizin avantajlarını ekonomist İslam Memiş şöyle anlatıyor.
iki bin yirmi üç yılı toprak yılı. Arazi yatırımına önem verin uyarılarım vardı. iki bin yirmi üç yılında toprak yatırımı, arazi yatırımı bütün yatırımcıları ciddi anlamda kazandırdı ve hatta kazandırmaya devam edecek. Özellikle iki bin yirmi üç yılındaki bu sürecin iki bin yirmi altı yılına kadar devam edeceğini hep beraber göreceğiz. Kıbrıs'ı merak ettim. Buradaki yatırımları, buradaki arazi ortamını merak ettim. Buradaki toprak yatırımını merak ettim ve buradan size çeşitli bilgiler vereceğim. Şimdi bulunduğumuz bölge Geçitkale bölgesi. Hatta Geçitkale Havalimanı'nda çok yakınındayız. Buradaki toprak yatırımını merak ettim ve buradan size çeşitli bilgiler vereceğim. Şimdi bulunduğumuz bölge Geçitkale bölgesi. Şimdi bu bölge iki bin yirmi altı yılında boş arazi olarak görüyorsunuz ama iki bin yirmi altı yılında burada çoğu konut projelerinin hızlı bir şekilde geliştiğini hep beraber göreceksiniz. Şunu sorabilirsiniz. Benim burada yatırımım var. Elimdeki miktara göre ben burada yatırımlar yapabiliyorum. Sizin burada eğer yatırımlarınız bir dönüm araziniz varsa bunu müteahhite kat karşılığı veriyorsanız bugün için tam altı daire sahibi olabiliyorsunuz. Tabii buradaki satışların hepsi sterlin üzerinde. Sterlin üzerinden satış yapıldığı için o kur farkını da mutlaka göz önünde bulundurmanız gerekiyor. İki yıldır sterlin tarafına yoğunluk vermiştik ve sterlinlerimizi asla bozmamıştık. Sterlin yatırımını neden yapmıştık? Neden sterlin biriktirdik? Kıbrıs'tan toprak almak için. Zamanı geldi. Elimizdeki sterlinleri
Konum avantajlarına gelince arsamız Ercan Havaalanı'na yirmi beş dakika, Gazimağusa'ya on beş dakika, İskele'ye on dakika, Tatlısu'ya on beş dakika, Girne'ye otuz beş dakika, Lefkoşa'ya otuz dakika, Karpaz'a kırk dakika mesafededir. Hisselerimizin açılış fiyatı on iki bin dokuz yüz sterlindir. Lansmana özel fiyatlar ve detaylı bilgi için bize hemen ulaşın. Sizi ailemize katılmaya davet ediyoruz. Hayallerinizi Prime Elegance arsalarıyla inşa edelim.